Merhaba, ben Gülten Karaca Çoban. İletişim stratejistiyim. Kurumsal kimlik, imaj, algı yönetimi, marka ve medya iletişim konularında danışmanlık ve eğitmenlik yapıyorum. Oğlum Can Çoban, Fevziye Mektepleri Vakfı Ispartakule Işık üçüncü sınıf öğrencisi. Geçtiğimiz yıl Mart ayında hepimizin yaşam şekli ve alışkanlıkları bir anda değişti. Ve şüphesiz bu değişim uyum sürecinde beraberinde getirdi. Okulumuzun uzaktan eğitim sürecine hem teknolojik hem de akademik açıdan hızla adapte olabildiğini gözlemledik. Çocukların motivasyonunu koruyabilmek ve katılımlarını verimli bir şekilde devam ettirebilmek adına öğretmenlerimizin yüksek performans gösterdiği inancındayım. Okulumuz pandemi sonrası yüz yüze eğitim için şeffaflık ve sorumluluk ilkeleri çerçevesinde Covid on dokuz küresel salgını ile ilgili güncel bilgileri bizlerle paylaşmaya özen gösteriyor. Sınıf içi sosyal mesafenin yanı sıra dezenfeksiyon çalışmaları ve H E S kodu sorgulamaları ile öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin sağlık durumunu yakından takip etmeye çalışıyorlar. Oğlumun araştıran, düşünen ve duyarlı kimliğini güçlendiren Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Kültürü ile adil, ilkeli, sorumluluk sahibi ve duyarlı bir birey olarak topluma değer katacağı inancındayım. Ancak her şeyden önce iyi bir insan olacağını hissediyorum. Çünkü ışık önce iyi insan yetiştirir.